Geçecek, merak etme.
Yusuf o konuşma veda konuşması gibiydi. Hatta o kayıt düpedüz veda konuşmasıydı. Ben başta inanmak istemedim. Babamın kendini öldürmek istediğine inanamadım ama şimdi... Neden yapmış olabilir bunu ya?
Bulacağız. Bulacağız. Birlikte bulacağız. Birlikte çözeceğiz. Onu bu noktaya getiren neydi? Neden böyle bir şey yaptı? Bu işin arkasında kim var? Hepsini bulacağız. Bu arada o video dava için çok önemli. Savcılığa götürmemiz lazım.
Babamı son gören kişinin Meral olduğunu söylemiştin bana. Beni ona götürür müsün?
Ali! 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 Ali!
Abi siz aşağılara bak. O ara yerlere falan her tarafa bak.
Ali! Ali! Ali koçum!
Ali!
Ali neredesin? Neredesin be yavrum?
Oğlum siz şöyle bakın. Şöyle devam edin ha. Ali!
Rukiye abla siz şu sokağa bakın, tamam mı? Hadi haber verirsiniz bana. Nerede bu çocuk? Ay, yok. Yok değil mi? Nereye gitti bu çocuk?
Tamam. Tamam Davut abi, tamam. Geliyorum ben şimdi. Geliyorum.
Abi.
Suda bir bere bulmuşlar. Ne? Hadi hadi.
Suna! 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 Ali'nin mi bu acaba?
Ali'nin. Ali nerede?
Hiç izine rastlamadık.
Ay, suya düşmüş olmasın? Ya yok. Belki koşarken düşürmüştür çocuk.
Suna sakin ol Suna.
Nerede bu çocuk? Ali! Suna sakin ol. Abi tut. Ali!
Suna, Suna.
Ali!
Suna bir sakin ol Suna.
Nerede bu çocuk?
Suna, Suna sakin ol gel.
Sakin ol. Nerede bu çocuk ya? Bu çocuk nerede?
Ya Suna bak. Polisi mi arasak acaba ha?
Arayalım. Alo İbrahim. Ali kayıp.
Nasıl kayıp?
İbrahim her yerde arıyoruz. Her yerde arıyoruz ama bulamıyoruz. Nerede bu çocuk?
Tamam sakin ol. Ali'nin üstünde ne vardı?
Üstünde okul forması vardı. Bir de mavi montu vardı. Biz de beresini bulduk.
Tamam. Sen şimdi telefonu kapat. Ben bütün ekiplere haber verip yanına geliyorum, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi arkadaşlar biz aramaya devam edelim. Hadi.
Haydi.
Haluk, var mı bir gelişme?
Suna Hanım, bu dikkatinizi çekebilir.
Kim o?
Handan Karakuş.
Karakuş.
Zafer Karakuş, Bekir'in patronu. Handan Karakuş, Zafer'in eşi. Sadri Güngör'le aralarında bir bağlantı var.
Anlamadım.
Handan Karakuş yani Zafer'in eşi, Sadri Güngör'ün ilk eşi. Nasıl?
Fazlasıyla ilginç.
Her yere baktık ama.
Alişim yok 5 dakika artık gel. Oh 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 hadi uyan bakalım.
İbrahim.
Suna. Ekiplere haber verdik. Bütün sokaklar aranıyor. Her taşın altına bakıyorlar.
Ben ona çok kızdım. Benim yüzümden kaçtı. Ya başına bir şey geldiyse?
Olmaz öyle bir şey. Senin yüzünden kimsenin başına kötü bir şey gelemez. Hele çocuklarının. Sen tanıdığım en iyi annesin. Suna bana bak. Söz veriyorum. Ali'yi bulacağız. Bana güven.
Of. Nereye gidiyor bu kız ya?
Kusura bakmayın. Beklettim.
Yok, biz de geleli çok olmadı zaten.
Ya, tam çıkararak ev sahibi geldi. Ben de meraklıydım sanki onun evine. Ne yapayım, mecburum. Yani bir yer bulsam çıkacağım elbet. Hayvan herif. Kirayı geciktirince kapıya dayandı çık diye. Siz niye çağırdınız beni? Neyin var kuzum?
Babamı en son sen görmüşsün. Yusuf öyle söyledi.
Onu önce bir düzeltelim. Yani en son ben görmedim. Yani ben gördüğümde daha yaşıyordu. Ama o gece ben gördüm, evet.
Anlat bana lütfen. Ben her şeyi bilmek istiyorum.
Sokakta çalışıyordum işte. Biliyorsunuz o malum işte. Bir jip geldi. Önümde durdu. Klasik. Ben de arabaya bindim.
Teşekkürler.
Filiz.
Anne.
Sen ne işler karıştırıyorsun ha?
Sen nereden çıktın?
Onu bunu bırak da bana cevap ver. Kiminle buluşacaksın?
Anne.
Kızım sen laftan anlamaz mısın ha? Kimseyle görüşmeyeceksin dediysek var bir bildiğimiz değil mi?
Anne Zehra benim arkadaşım.
Yürü eve.
Anne ne olur bak buraya kadar geldim yapma.
Aptal mısın kızım sen ha? Nasıl açıklayacaksın oturduğun evi, okuduğun okulu? Ha hiç düşündün mü? Yürü delirtme beni.
Böyle işte. Keşke sana anlatacak, söyleyecek daha güzel şeylerim olsaydı.
Keşke. Ama hayat öyle değil işte.
Bunu açmam lazım. Efendim? Ne oldu?
Yusuf, Sadri Güngör davasında acayip bir gelişme var. Sıkı dur.
Anlat bakayım.
Biliyorum o kayıp duygusunu. Bir daha içinde hiç dolmayacakmış gibi açılan boşluğu. Hayat sanki böyle elinden uçup gidermiş gibi gelir. Öfke dolarsın. Ama elinden hiçbir şey gelmez.
Kendimi bir kabusun içindeymişim gibi hissediyorum.
Canım, o kabus hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Biliyorum. Ama bir gün bitecek. Gerçekten en azından duygusu hafifleyecek.
Kusura bakmayın. Ofisten aradılar da.
Bir gelişme mi var?
Yok, yok. Yok bir şey.
Çocuklar ben kalkayım. Biliyorsunuz vaziyet ortada, daha tezgah açacağım.
Geldiğin için sağ ol.
Sağ olun.
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Niye söyledin ki bunu?
Ne bileyim o gelen telefondan sonra